Güzeller güzeli Peygamberimizin aşkına bizi bir daha affeyle. Hem de sorguya çekmeyecek, hesaba çekmeyecek biçimde dosyaları imha türünden affeyle. Amin. Senin adına, sana özel, senden başkasıyla asla paylaşılmayan, ancak Allah'a yapılabilen özel ibadetlerimizi devam. Allah rızası diyerekten senden rızanı, sevgini, özel ilgini, rahmetini, sonunda da lütfedersen cennetini umarak yaptığımız hizmetler oldu, hayırlar oldu. O da senin rahmetine bize şirin gösterildiği, tatlı gösterildiği için senin desteğinle yapıldı. Onların da hepsini toptan pazar rahmetine uğratarak kabul eyle. Ve daha iyilerine fırsatlar yarat. Keyif alarak, Allah için mi? Bu işte Allah'ın rızası var mı? Severek diyerek, yürek desteğiyle tüm hücrelerimizin katılımıyla senin adına olacak hiçbir işi ıskalamadan, tehir etmeden, başkalarına kaptırmadan ilk hamlede aşkınla, muhabbetinle yapmaya bizi muvaffak eyle ya Rabbi ya.